Strafor üzerine varak boyama. Yani şöyle bir ürün yaptık. Tabi bunun bitmiş halini daha sonra göstereceğim. Şimdi sadece boyamayı gösteriyorum. Şöyle az yakınlaştırayım. Ya da kamera yaklaşsın. Nasıl oluyorsa artık. Yani bunda önemli olan boyayı, şimdi marka gösteremiyoruz ama boya çok önemli. Tek seferde kapatması için. Bunun e, yaptığım ürünü en son halini yarın akşama paylaşacağım. Çünkü şimdi hemen paylaşmak olmaz ve bitmediği için paylaşamıyoruz. Bakın şimdi ben size bitmiş halini birazdan göstereceğim. Burada önemli olan boyanın tamamen kapatması. Bakın şöyle göstereyim tekrardan yandan. Tek katta kapatıyor. Şimdi bu duvar dekorasyonu için ürün yapıyoruz. Bunun boyamalarını yaptık. Birazdan şimdi ürün bitecek. Tabi bunun daha parçaları var. Ama biz bunun parçalarını hepsini bir anda boyayamadığımız için biraz zahmetli iş. Tabi biz bunu ek iş olarak yapıyoruz. Güzel işler zor oluyor arkadaşlar. Bakın şimdi. Tabi burada eldiven kullanabilirsiniz. Ben sevmiyorum. Direkt temas daha iyi. Şimdi ilk başta şöyle içini boyadıktan sonra şöyle görülüyor değil mi? Ondan sonra böyle üst zemini bakın tek seferde kapatma özelliğine karşılıyor. Şimdi boyanın markasını vermek isterdim tabii ki ama etik olmaz diye vermiyorum. Ve bu ürünün bitmiş halini yarın akşama Allah nasip ederse hep beraber bir şekilde toplayacağız. Toplanmasını da göstereceğim. Yani Strafor'dan varak boyamayı size şu şekilde gösterebilirim. Yarın akşam toplama yani aşamasında görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.